İşte geldim koşa da koşa ayağıma vurdum taşa. Kalk bakalım Ramazan Efendi Ramazan'ın mübarek ola. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Allah bereket versin.
Bereketini görün. Elinizi kolunuzu sağlık.
Sağ ol, hayırlı
Ayaklarınızı sağlık.
Allah razı olsun.
Sağ olun, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kapılarda halka iki kaydı kundu Ramon teki Hüseyin Efendi evde mi ki yoksa camiye mi gitti? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş
Ramazanlarınız
Hoş bulduk.
geldiniz.
mübarek olsun. Hoş bulduk.
Sizlerin mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazanlarınız mübarek olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Sizlerin de sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olun şükür.
E, çalıp söyleyip dursunuz.
Öyle öyle
Öyle öyle.
Pek güzel, pek güzel.
geziyoruz.
Allah sağlık versin.
İnşallah. Elleriniz, kollarınız sağlık.
Dinlensin.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin, sağ olun.
Selam söyle evdekilere.
Aleyküm selam.
Şekerim var ezilecek, tülbent nerede süzülecek. Kalk bakalım Ertan Efendi, çok yerim var gezilecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazan abicim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür sizler nasılsınız?
Çalıp durursunuz.
Çalıp dururuz aynı edelim.
Maşallah köy sizden şenleniyor. Allah razı olsun sizden ya.
Sizden sağ olun.
Siz sağ olun.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah bereket versin hocam sağ olun.
Bereketini bulun. Sağ